Selamünaleyküm arkadaşlar. on altı Şubat iki bin yirmi iki Çarşamba günündeyiz. Köyümüzde bugün hava çok güzel yine. Ee, son dört beş gündür köyümüzde hava muhteşem, sıcak. Evet, şöyle köyümüzün üst kısımlarına baktığımız zaman karların bir kısmı demeyeyim de birçok kısmı erimiş durumda. Topraklar geliyorum. Toprak görünmüş durumda. Tarlalarda yalnızca kar biraz fazla. Onun haricinde pek kar kalmadı arkadaşlar köyümüzde. Evet, şuralarda yine çökmeler olmuş deprem evlerinin yapılacağı yerde. E, toprak kayması gerçekleşmiş. Büyük kayalar da var aralarında. <coughs> Köyün içinde de çok fazla kar kalmadı arkadaşlar. Birçoğu eriyip gitti. Sadece belirli birkaç yerde e, biraz fazla kar var. O da e, dam kürendiği için <coughs> üst üste yığılan karlar.
Karlar eriyince ortaya çıktı. Ekrem abinin tel örgülerinin yüzde yetmiş kısmı çökmüş durumda. Ekrem abi izlersen eğer bilgin olsun. Bu yol tarafından telefon direğinin olduğu yerdeki tel örgüler tamamen yere yatmış durumda. Nenemgilin tarlaya doğru tarafta iyice yatmış durumda. Sağa doğru. Nenemgilin tarlaya doğru. Bu sene fazla kar yağdığı için köyde bayağı bir e, kişilerin teli olsun, çardağı olsun e, birçok kısmı kırıldı. Af Allah'ım, af. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.